Merhaba arkadaşlar, Japonca derslerine hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Bundan sonraki konular genelde gramer ağırlıklı olacak. Yani her videoda bundan sonra farklı farklı gramer kurallarını öğreneceğiz. Burada ga hoshi des var. Yani hoshi istemek anlamına geliyor. İngilizce söyleyecek olursak işte want gibi bir şey oluyor işte. I want bla bla gibi. Burada cümlemiz var. Nani ga hoshi desu ka? Ne istersin diyor. Burada kamerayı almış. Watashi wa kamera ga hoshi desu diyor. Ga hoshi bir kalıp. Tabi bunun ee, bir objeyi isterseniz hoshi kullanıyorsunuz. Araba istiyorsunuz, ev istiyorsunuz, bilmem ne. Ama ben bunu fiilde kullanacaksam, ben gitmek istiyorum diyeceksek bu alttaki kuralı kullanacağız. Bu olumlu kullanılan kural. Bu ise olumsuzu zaten göreceğiz. Burada ise bir, yani nasıl diyeyim, bir obje, kamera var. İşte arkadaş, okane, jitensha gibi gibi. Devam edelim. Watashi wa kamera istiyorum demiş. Burada okane ga hoshi desu. Para istiyorum olacak. İki de ise watashi wa jitensha ga hoshi desu. Yani ga hoshi desu kalıp. Watashi wa işte tomodachi ga hoshi desu. Ben arkadaş istiyorum oluyor burada. Burada ise tai ve tokunai var. Olumlu ve olumsuz anlamı. Bu da want. Ama buradaki want fiillere gelen want. Benkyo shimasu. Ders çalışmak. Benkyo shitai. Des benkyo shitakunai. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Gördüğünüz gibi bunun sonunda mas var. Bunun masını atacağız. Direkt tai'yi koyacağız. Bunun olumsuz da gene aynı. Normal aa, olumsuz yapmayı hatırlıyorsunuz. Hatırlıyorsunuz diye umuyorum. Tabemas, taberu, tabenai derken mesela hani tabemasenle aynı oluyor. Aslında bu e, şurada görmüş olduğunuz şey şunun olumsuzu oluyor. Ve buradaki kunayı hatırlarsanız e, iyili sıfatlarda da geliyordu. Fakat bu bir iyili sıfat değil, bu bir fiil. Tabemaz ne oldu? Tai koyacağız. Tabita. Yemek istiyorum. Tabita kunai. Yani bu aslında iyi sanki şu kunayı olumsuz yapıyormuş gibi oluyor. Kairimas dönmek. Kairi tai dönmek istiyorum olacak. Yani bildiğiniz masını atacağız. Mimas, mitai. Oyogimas yüzmek. Oyogitai olacak. İkimas, iki tay gitmek istiyorum olacak. Osobimas oynamak. Oynamak istiyorum olacak.
Ve kaimono shimasu e, satın alma şeyin yani çok özür diliyorum. Kaimono shimasu yani e, shitai diyeceğiz. Yani alışveriş yapmak istiyorum gibi oluyor. Olumsuz ise tabi takunai, kairi takunai, mitakunai, oi takunai, direkt takunai yapıştıracağız. Kaimono shitakunai diyeceğiz. Burada ise yasumi ni nani shitai desu ka? Yani tatil gününde ne diyor yapmak istiyorsun diyor. Ben diyor <clears throat> yasumi diyor tatil şeyinde diyor anında Kyoto'ya ikitai desu. Kyoto'ya gitmek istiyorum diyor. Burada fiillerde kullanıldığını gördük. Kyoto no osake o nomitai desu. Kyoto'nun e, osakesini, içkisini, alkolünü içmek istiyorum. Burada yine fiil. Soshite diyor. Daha sonra hanami o shitai diyor. Sakura no shashin o toritai. Torimasu neydi? Take yani çekmek. Burada ise fotoğraf çekmek istiyorum diyor. Hanami ise bunların bir zamanıydı. Bu sakura zamanı olması lazım. İşte bize soruyor. Watashi wa diyor. Burayı da istediğiniz şekilde doldurursunuz. Kara taides takunai. Bir şey olduğundan dolayı bir şey yapmak istiyorum. Bir şey olduğundan dolayı bir şey yapmak istemiyorum oluyor. Nodo ga kawakimashita. Nodo boğaz demek. Kawakimasu yani şurayı bir anlık unutun. Ee, boğazı kurumak yani anlamına geliyor. Nodo ga kawakimashita kara boğazım kuruduğundan dolayı nanika nomitai desu. Ne içmek istersin diyor. Ne içmek istermiş? Burada da mizu olacak. Mizu. E, nomitai diyeceğiz. Onaka ga ippai desu. İppai tıka basa dolu anlamına geliyor. Onaka karın demekti. Onaka ippai karnım tıka basa dolu. Onaka ippai desu kara nanimo tabe ta kunai desu diyor. Yani hiçbir şey yemek istemiyorum diyor. I don't want to eat anything gibi düşünebilirsiniz. <clears throat> Burada ise Atsui var. Yos, Yosumimasu var. Tatil, Tsukaremashita var. Tsukaremasu, aa, çok özür diliyorum. Tsukaremasu.
Hmm. Tsukaremasu diyelim. Bunun kanjisi nasılmış böyle? Yani bu yorulmak demekmiş. Devam edelim. Tsukaremasu yorulmak. Yani I am tired diyor. Ne diyebiliriz? Yorulduğumdan dolayı deyip aa, devamını getirebiliriz. Ne diyebiliriz buraya? Hmm, vallahi şimdi gelmiyor aklıma. Yorulmak. Netai diyelim, uyumak istedim diyelim. Direkt olarak. Atsui desu kara sıcak olduğundan dolayı işte dondurma yemek istedim. Aishukurimu o tabeta kunai diyeceğiz. Yasumi desu kara işte ne diyebiliriz? Tatil olduğundan dolayı işte bir şeyler yaptım diyebiliriz buraya. Yani bunun şeyi de böyle karayı da öğrenmiş oldunuz. Yani bir şey olduğundan dolayı bir şey yapmıyor. Yani burada bir şey bir şey var. Karada bu olacak yani. Bir şey olduğundan dolayı bir şey yapıyor ya da yapmıyor. Olumlu ya da olumsuz. İşte karnı aç oldu, işte karnı tıka basa dolu olduğundan dolayı hiçbir şey yemek istemiyor. Yani bu burada bunu devam ettiriyor. E ni ikimas. Bu ise kimas. Yani gitmek gelmek. Kimas üçüncü gruba giriyordu. Kimas. Ondan sonra bu kuru oluyordu büyük ihtimalle. Ruh hali. Ondan sonra konay diye gidiyordu olumsuzu kimasen. Onu da ileride gösterir büyük ihtimalle. Koyen diyor, park diyor, osabini ikimas. Ha, bir şeye bir şey yapmaya gideceğim. Şimdi buradaki ee, bir kural var. O kuralı söyleyeyim size. Burada ne diyor? Ni Kyojini nemashita diyor. Rainan no Shugatsu no American kimas. Ha, burada ne dedim? Kullanma şeyini gösteriyor. Tamam. Yani buradakini biz Türkçe'ye çevirmek istersek aa, nasıl bir şeye denk geliyor bu? Miami'ye. Parka oynamaya gittim. Yani Maya, Meye diye düşünebilirsiniz Türkçe'de. Parka oynamaya gitmiş. Süpermarkete kaimono Ne diyecektik? Kaimono shimasu diyecektik. Kaimono o shini diyeceğiz. Yani şuradaki şeyi kullanabiliriz. Kaimono shimasu. Kaimono shini kimashita diyelim. Ee, bu da ne olsun? <clears throat> Denizde umi. Umi e. Ee, neydi? Oyo gimas vardı burada. Aynen oyogimasu yüzmek. Oyogi ni kimashita diyebilirim ya da kimas. Yani buradaki fiili alıyorsunuz. Masını atıyorsunuz. Direkt yanına ni koyuyorsunuz. Asobimas, osobini. Osobini kimashita. Gibi gibi. Nihon var. Buna da kimas diyelim. Nihon ni Nihongo o naro e, narao nara imas narai ni kimashita. Japonya'ya Japonca öğrenmeye geldim diyelim buna. Narai ve mana mimas hatırlıyorsunuz. Narai mas başkasından öğreniyorsak, mana bimas ise kendimizce öğreniyorsak. Bu deneyinin kullanım alanlarına gelmiş. Sayfayı çevirmek zorunda kalacağım. Büyük ihtimalle burayı da çevireyim. Bir sonraki derste devam edelim. En son hiç bakmadık sayfada yıkanayım diye. Şuraya bir yetmiş yazalım. Aha, tam da yetmiş oturdu valla. Şimdi neyinin kullanım alanları? Saatlerini koyuyorduk. Hatırlarsanız jüjini. Dün diyor onda uyandım. Gelecek haftanın diyor dördüncü ayı diyor. Gelecek sene, çok özür dilerim. Aynen gelecek sene dördüncü ayı diyor Amerika'ya gideceğim diyor. Aynı kullanım alanlarını seçmiş. Burada gün, ay, saat. Yani o saat o dakikada bir şey yapacaksınız. Yani kare made derken mesela işte cüce kara bilmem ne made bir şey yaptım gibi gibi. De ni koymuyorduk. Yani o ni'nin ne oldan bir şey yapacaksınız. Devam edelim. Tomodachi'ni burada ni arkadaşım ile tegami kakimasu diye arkadaşım ile, ha, arkadaşıma e, mektup yazacağım oluyor. Burada shimusho ni ikimasu. Hmm. Jimusho. Jimusho neydi yanlış hatırlamıyorsak ofis demekti. Ofise gideceğim bu yönelme şeyi olduğu için ha burada ni imas diyor. Çok özür diliyorum. Ben bayağı bir yanlış yapmışım. Yani ofiste bulunacağım oluyor bu. İçin içini Sankai Gohan Otabım bir günde diyor. Üç kere diyor yemek yerim diyor. Burada da gene bakacağız buradan.
Burada ise kissaten, kissaten kafe demek. Burada ise omise var. Yani mise dükkan demek. Dükkanın işte başka bir kanji ile birleştiğinde yazımı bu. Ten diye okunuyor. E kohi o nomini ikimas. Burada büyük ihtimalle no içmenin kanjisi. İçmeye gideceğim. Şimdi bunları bakalım cevaplayalım. Nihon e benkyo. İlk maçta Japonya'ya çalışmaya geldim oluyor. Bu ikkagetsu ni kai ego mimasu diyor. Ayda diyor bir kere diyor film izledi. Bizde ne vardı? Günde üç defa yemek yiyen vardı. Bunu buradan alacağız. E, kazoku ni denwa o kakemasu. Telefon açmak. Denwa o kakemasu kalıp. Yani burada ise tomodachi vardı. Arkadaş. Restoran ni Watto-san ga imasu restoranda diyor. Watto-san var. Burada neydi? Ofiste vardı. Burada ise bir şey yapmayı etmeyi de olan yukarıda yeni öğrendiğim ise bu. Yani çok farklı kullanım alanları var. Burada bir yerde bulunurken ne imas kullanıyorduk. İşte bir gün falan, bir ay derken burada bunu kullanıyorduk. Burada kalıp vardı yukarıda hatırlarsın işte bir ay, bir senede, işte bir günde, bir ay, bir haftada gibi gibi şeylerde niye kullanıyorduk? Bir yerde var yok derken de kullanıyorduk. Yani bu exist yani var olmak oluyor. <clears throat> Ne no bun o kakimosho diyor. No diyor cümlesini diyor yazalım diyor. Watashi wa ima Tokyo ni imasu. Ben diyor şimdi diyor Tokyo'dayım. Tokyo'da bulunuyorum diyor. Ha, bunları kendimize dolduracağız. Watashi wa ne olsun? Ju ichiji ni okimasu uyanalım. Watashi wa kazoku ni ya, ne olsun? Hediye alayım olsun. Presento kaimasu diyelim. Sensei wa ichijukan ni gakko e kimasen diyelim. Ya da nikai gakko e kimasen olsun. Yani bu demek istediğim sensei bir haftada e, san dedik, sankai dedik herhalde. <laughs> Ne dediğimi de unuttum. Üç kere okula gelmez diyelim. Watashi wa yani bizler çoğul. Tabii Japonca'da çoğul şey yok ama ben biz derken tabii ki çoğulu söyleyeceğiz yani. Raishu Hanami o ha, Hanami ni hmm, Sensei wa ima kyoshitsu ni ima sınıfta bulunuyor dedik. Tamam. Watashi wa biz diyor Raishu gelecek hafta diyor Hanami ni Hanami ni derken burada hangi kullanımı var? Ha, Hanami ni kimasu diyelim. Yani Hanami'ye gideceğiz olsun bu da. Bu dersimiz de böyle bitsin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.